3 yaşlı dişlere mahsus bir satış koşusu, meydan satış koşusu. Arkadaşlar merhaba, bugün 20 Mayıs Çarşamba, bir Rogers Town 7 koşuluk bir programla karşınızdayım. Birinci koşu yani 7'li plasenin ilk ayağı için arkadaşlar soruyor. Burada 6 numaralı Five star kip ve David Cabrera'yla start alacak olan 6 numaralı 5 star kit ve 7 numaralı Fearless Build var. Ryle Ekeberli start alacak olan önerebileceğim isimlerden. Geldik 6'lı Ganyan'ın 1. ayağına. 6'lı Ganyan'ın 1. ayağı bütün koşular kompiste biliyorsunuz arkadaşlar bu hipodromda. 1600 metrede 3 yukarı yaşlara ansu bir satış koşusu. E, Altılganya'nın birinci ayağının başladığı koşu. Burada 1 numaralı Nakok Dokes var. Floyd Better Jr. ile start hazır olan isim. Ee, daha önce 15 binlerde satış koşullarında koşmuş. Şu an 7500'e düşmüş. Yüksek bir gruptan geliyor. İlk yer vermek istediğim isim. Daha sonra 10 numaralı Halo Ghost var. E, ee, Ghost da David Kaper ile start alıyor. O da benzer şekilde e, aynı mesela e, ayardaki koşullarda birinci ve ikinci olmuşlukları var. E, ee, üçüncü olarak yer vermek istediğim Safkan, 6 numaralı Pop Life Ray ile start alacak olan isim ve burada son olarak da 8 numaralı Bernard yani ile start alacak olan isim. Ee, bunlardan sadece e, Bernard sonuncu koşusunda son startı 22 Nisan'da 1600 metre kompiste ikinci olduğu startını izleyelim. Koşu 1600 metre kum pistte hava biraz yağışlı arkadaşlar görüntü kalitesi o yüzden kötü e, benden kaynaklanan bir şey değil. bu videonun kendisi böyle e, 22 Nisan'da Bernard, yani bu koşuda ikinci olacak 1600 metre kum pistte sulu pistte 3'e yukarı yaşlılara mahsus bir satış koşusunda start alıyor. The first one is allowed to set the pace now. Decent pace, he's setting it, living on a and a half, to Bernardi, racing along in second. Indian Cross is they a comfortable third, the bird is the word of stocking in fourth. Not a good spot there, about three lengths off of the pacemaker. Then it's the men of Kyle and second guess right down at the rail. Tom Cross and my Macho Mom remain at the back of the pack, but they're not distantly far back, only about six from front to back. O şurada 8 numarasına fazla kulanır Bernard Duryan, izlediğiniz videoda 9 numaralı mavi formalı Jockey'li startlanan safkan 1600 metre kop pistte, pist sulu pisti <laughs> fetar ready ikinci oluyor arkadaşlar koşuyu kazanan derecesi 1 39 58 1600 ıslak zeminde <laughs> Geldik ikinci koşuya. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında. Ee, beş numaralı koşu. 1100 metrelik şu kare yaşlara mahsus bir meydan satış koşusu. Burada arkadaşlar beş numaralı Rock the Pulpit var. Floyd Vetterli, Johnny Lester fazla olan isim öne çıkıyor. Ee, 6 Mayıs'ta bu hipogramdaki son startında e, dördüncü olan bir isim. Ve bu koşuyu kazanan, daha doğrusu bu koşuda ikinci olan World var, durum farkıyla ikinci olan World, o da bir numaralı Safkan, körtis kimyası start alacak. Aynı koşuda e, 6 Mayıs'taki son koşusu ikinci oluyor durum farkıyla, o koşuda e, dördüncü olan Raktı, pulpit ilk yer vermek istediğim iki isim. Daha sonra sekiz numaralı Morabos geliyor. E, Bora Bosta kariyerinde bir start almış aynı jokeyle. ile, kariyerindeki bu ikinci startında şans vermek istediğim bir isim. E, son olarak da arkadaşlar 11 numaralı Jiteri Tom var ilk kez start alacak kariyerinde. E, yer vermek istediğim Safkan Altılı ikinci ayağında. Şimdi bir e, numaralı World'un ikinci olduğu ve 5 numaralı Papit'in aynı koşuda dördüncü olduğu koşuyu izleyelim. World e, bu koşuda 6 numaralı siyah jockey ile start alan Safkan koşuda ikinci olacak bu farkıyla e, aynı koşuda Rock the Pulpit var o da 2 numaralı beyaz e, formalı jockey ile start alan Safkan şu an önde gidiyor baktım falan beyaz çok eğlenceli sertlenen ee, şurada bir numaralı World koşuyu bunun farkıyla kaybedecek, ikinci olacak. <laughs> Koşu 1200 metre kum pisti arkadaşlar. Pist derecesi normal. World ikinci olacak. 5 numaralı Rock the Puppet'te üçüncü oluyor. Koşuyu kazanan atın derecesi 1.12.96 1200 kum pistte. Evet Başka video yok bu koşuda. Geldik üçüncü ayağa. Üçüncü ayakta e, 1600 metre 3 ve 5 yaşlı mahsus bir maiden koşu. E, burada arkadaşlar öne çıkan isim 10 numaralı Jolly Bill. E, Ray Eccleberry ile start alıyor. Gene aynı coke ile. Kariyerindeki ikinci startında 29 insanda 1600 metre kumpiste üçüncü olmuş. E, arkadaşlar bu koşuyu kazanan atın derecesini öğrenmek istiyorsanız şurası. Bazen ben unutuyorum dereceleri söylemeyi. Buradan bakabilirsiniz. Şu şuradaki rakamlar dereceler. E, genellikle mesafeyi söylüyorum. Dereceyi bazen pas geçiyorum. E, daha sonra 5 numaralı Juliet Honor var. E, Floyd Betty Junior ile start alacak olan 28 Nisan'da bu hipodromda 1100 metre kum pistteki kariyerin ilk startında 4. olmuş bir isim Juliet Honor. Ee, burada son yer vermek istediğim Duyu Bleibar, Taken Edile, Star bu üç isim buraya yeter diye düşünüyorum. Şimdi Jolibill'in 10 e, on numaralı Jolibill'in üçüncü olduğu koşuyu izleyelim. <laughs> Jollyville 29 Nisan'da 1600 metre kum pistte bu hipodromda start ediyor arkadaşlar. 3 numaralı mavi formalı jockey ile start alan Sapkan şu an 4. 3 numaralı <laughs> Jon 3 numaralı mavi formalı çok heyle start alan Safkan kariyerinin ilk startında 3. olacak arkadaşlar. Koşu 1600 metre pistte 3 e, şu kariyer sıra Mansur Bey'in koşu az yumuşak pist e, koşuyu kazanacak olan Safkan'ın derecesi 1.40.37 olacak koşuda. Do <laughs> And üçüncü oluyor bu koşuda. Geldik altı ayağı, dördüncü yani arkadaşlar bu koşuda iki numaralı Hunka Burning Love var. David Cabrera'la start alacak. <laughs> Ee, bu hipodromdaki ilk koşusu yani son startını 10 boy farkla kazanmış Handicap koşuyu. İntimis yavrusu ee, yine aynı jockey ile start alacak. Ee, Han Burning Love. Ee, tek yazabilirsiniz diye düşünüyorum bu ismi. Ee, burada rakip ararsak 6 numaralı Dane Plata var. Royal Egilberry ile start alacak olan son koşusunda bir şartlı koşuyu kazanmış. 28 Nisan'da 1600 metre kum pistte ve aynı koşuda ikinci olan 7 numaralı Milton Town var. Bunlar kendisine rakip olabilir. 6 ve 7. 2 numaranın koşusunu izleyelim. 10 boy farkla kazandığı koşuyu. Şurada. Buradan da örneği göstereyim. Hong Kong Burning Love koşuyu. 1.37.78 derecesiyle kazanıyor. 1600 metre kum pisti arkadaşlar. Hong Kong Burning Love'ın koşusunu izliyoruz. Hong Kong Burning Love 2 numaralı beyaz malı jockey ile start alan Safkan bu koşuda 1600 metre kum pisti. David Cabrera ile start alıyor. O koşuda da David Cabrera ile start almış iç kulvardaki beyaz formalı jokeydestar tam safkan <laughs> koşu 1600 metre koşuyor They are bunching up and five for the best in Appalachian Bay. Three furlongs to go. The top two just kicked away there. arayı gittikçe açacak ve bu e, 1600 metre kompiste koşuyu 10 boy farkla kazanıyor Honka Burning Love 1.37.78'lik derecesiyle normal pist arkadaşlar. E, burada Dane Plata var. E, az önce rakip olarak gösterdim. Onu da koşusunu izleyelim. E, 1600 metre kompiste. 28 Nisan'daki kazandığı koşusu. 8 numaralı pembe formalı jokey ile start Dame Plata. <laughs> Milton Town is now taking third from Drifting West. on the outside. Van Gilder is back there, seven lengths off the lead. It's a big break of six men back to Gato Wapo. He's far back early today, and the trailer is gentrified. They go for the final turn, and Grade One certainly stoked up the race there. He's in front by a two and a half, but the lead is now diminishing. Drifting West, Dame Plata, Goldire, and Milton Town suddenly right behind. <laughs>

Koşuyu kazanış derecesi 1.37.81 Dane Plata'nın bu koşuda 1600 metre kum pistte. Geldik altılık ayağının 5. ayağına. 5. ayak <laughs> pardon 1600 metre 3 uyku araçlara mahsus bir satış koşusu arkadaşlar. Burada 6 numaralı In The Deep bar Floyd Betty Junior ile start alacak olan ee, rakibi hemen üstündeki 5 numaralı caz müzik ile eee Maimokom 1 numaralı böyle ee, diğer şans verdiğim isimler daha doğrusu eee 6 numaralı In the Deep 5 numaralı Charles Music Royal Eagle start oluyor ve 1 numaralı Maimomen eee koşuda şans verdiğim isimler. Burada e, In the Deep'in yani 6 numaralı In the Deep'in e, Floyd, aynı jokeyle Floyd Betty Jr. ve 12 Mayıs'taki kazandığı koşuyu izledim. Sonra geriye, son ayakta bir koşumuz kalıyor arkadaşlar. In the deep bu koşuda bir numaralı kırmızı jokeyle kırmızı formalı jokeyle start alan Safka. Mesela şu an en içerideki. Bariyer. Zemin ıslak. Üç ve yukarı yaşlara mahsus bir koşu.

six and five lengths off the lead he's on the outside of icon Two now making some progress assay is losing ground and coming into a ride too also artisan ones giving up early they're both passed by a swashbuckler coming on from behind racing for the 3 8 ball now it's in the deep leading to Shellfire fire glued right to him in second two back to Daring eagle in third whiskey factor tries to move in from fourth and it's back to Travolsky. Squashbuckler is now up to fifth. He's got five lengths to make up, though. And further back to Icon, dude, not firing. And further back is AFA. And drop down to the Zorgi's headlock. They're at the top of the stretch now, and it's still in the deep, leading suddenly. Shellfire. In the deep, Kovina, obviously, the Kubistiki is on the start of Kazanok. They're sharky back. Kushu Kazan's there is a CB. We'll focus his In the deep, in. Shellfire won't give up, though. He's back at it again. They're patient. I to push up the deep and Geldik günün son koşusuna. 6. aya 6. ayak, altıncı ayak e, 1600 metre kum pisti 3 yaş dişlere mahsus bir satış koşusu. E, burada arkadaşlar 1 numaralı Malujan, Malujane var. Floyd Betty Junior ile start alacak olan 6 Mayıs'ta bu hipodromda 1600 metre kum pistteki son startında ikinci oluyor boyun farkıyla. E, aynı koşuda da üçüncü olan Cotton Candy Kisses var. 5 numaralı e, kadın kendi aynı koştu üçüncü olan bir isim. E, şimdi Bront'u koşusunu izleyeceğiz birazdan. Burada bir de son olarak 9 numaralı Foreign Creation var. Jason Eatsle start puzzle olan bir isim. E, Stakes koşuda bir peşinciliği var. 3. E, iki koşusunda yani geçen sene son koşusunda Nisan ayında start aldığı bir stake koşuda peşinçiliği olan bir isim. E, kuponunuzda bulunsun derim. E, şimdi iki numaralı pardon bir numaralı Maujane'nin ikinci olduğu ve Katın Kendi Kisses'ın üçüncü olduğu koşu izliyoruz. Evet. Evet. Maujane bu e, hipodromda 6 Mayıs'ta start aldı. 1600 metre kum pistte 9 numaralı mavi formalı jokeyle start alan Safkan. Ee, bu koşuda üçüncü olacak olan isim de 3 numaralı e, beyaz formalı çok heyecanla start alan safkan. Şu an ikisi de kadrajda yok. the clings off the leaf Maui Jane ikinci olacak arkadaşlar koşuda içerideki at ve hemen arkasından gelen üçüncü atta katın kendi kısız koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.41.11 normal pistte 1600 kum mesafede ee, şimdi geldik e, Altılı Ganyan şablonuna. Altılı Ganyan şablonu şu şekilde arkadaşlar. Ee, şuradaki iki numaralı Hunka Burning Love'ı tek atabilirsiniz. Kendi çalışmalarınıza göre azaltıp eksiltebilirsiniz. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Eğer olmadıysanız hepinize iyi günler diliyorum.